Merhaba arkadaşlar, dokuz Nisan Salı iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi iki İngiltere Championship Leeds Sunderland maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna baktığımızda Leeds oynadığı en son karşılaşmada Hull'u üç bir yenmiş, Watford'la iki iki berabere kalmıştı. Millwall'ı iki sıfır, Stoke'u bir sıfır, Sheffield Wednesday'i iki sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Sunderland'in form durumuna baktığımızda Blackburn'e beş bir kaybetmiş, Cardiff'i iki sıfır yenmişti. Queen's Park Rangers'ta sıfır sıfır berabere kalmış, Southampton'a dört iki, Leicester'a bir sıfır mağlup olmuştu. Her iki takımın kendi alanında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda oynanan en son karşılaşmada Sunderland kendi evinde Leeds'i bir sıfır yenmişti. Leeds kendi evinde Sunderland'le bir bir berabere kalmıştı. Sunderland kendi evinde Leeds'i bir sıfırlık ve iki sıfırlık skorlarla yenmişti. Leeds deplasmanda Sunderland'i iki sıfır mağlup etmişti. Leeds ile Sunderland arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu dört buçuk alt. Saat yirmi bir kırk beş Championship Plymouth Queen's Park Rangers maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna baktığımızda Plymouth oynadığı en son karşılaşmada Bristol City'ye bir sıfır, Norwich'e iki bir, Preston'a bir sıfır yenilmiş, Blackburn'le bir bir berabere kalıp Sheffield Wednesday'e bir sıfır mağlup olmuştu. Queen's Park Rangers'ın form durumuna baktığımızda Swansea'yı bir sıfır, Birmingham'ı iki bir yenmiş, Sunderland'le golsüz berabere kalmış, Middlesbrough iki sıfır mağlup olup West Brom'la iki iki berabere kalmıştı. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda oynanan en son karşılaşmada Queen's Park Rangers evinde Plymouth'la iki iki berabere kalmıştı. Plymouth kendi evinde Queen's Park Rangers'ı üç iki yenmişti. Queen's Park Rangers deplasmanda bir sıfır, kendi evinde Plymouth'u iki sıfır mağlup etmişti ve Queen's Park Rangers kendi evinde Plymouth'la bir bir berabere kalmıştı. Plymouth'la Queen's Park Rangers arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumlar için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.